Söz İstanbul'da programından merhaba değerli izleyenler. Bugün programımızda gençleştirici tedavilerden bahsedeceğiz ve kış aylarında doğru cilt bakımı nasıl olmalı, bu soruyu da soracağım hocamıza. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Dermatoloji Bölümünden Doçent Doktor Hamdi Özcan. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Çok teşekkür ederim. Hoş buldum. Merhabalar.
Hocam, gençleştirici bakımlar dediğimizde, tedaviler dediğimizde aslında birçok yöntem var. Biz de programlarımızda bunları bölüm bölüm ele alıyoruz. Geçtiğimiz bölümlerde botoks uygulamalarını konuşmuştuk sizinle. Şimdi yine çok sık karşılaştığımız dolgu uygulamalarından bahsedeceğiz. Önce dolgu dediğimizde hocam teknik olarak da anlatırsak ne anlamamız gerekiyor?
Evet, dolgu dediğimizde anlaşılması gereken şey esasında ilk konuşmamızda sizinle botoksu konuşurken dinamik, yani hareketlerle ulaşan kırışıklıkların tedavisinde botoksun kullanılabileceği konusundan bahsetmiştik. Hareketlerle olmayan kalıcı kırışıklıkların ve zaman içerisinde yaşla, yer çekimin etkisiyle birlikte olan volüm kaybı ve sarkmalar, yüzümüzde aşağıya doğru sarkmaların tedavisinde kullanabileceğimiz ürünler ise dolgular olarak adlandırdığımız maddeler, genel olarak bilinen ismiyle. Dolgulara baktığımız zaman farklı şekillerde karşımıza gelebiliyor. En çok kullanılan dolgular içerisinde hyaluronik asit içeren dolgular. Herkes artık hyaluronik asit kelimesine aşina oldu. Derideki nemlendirme için gerekli olan bir madde. Çocuklara baktığımız zaman ciltleri gergin, parlak, nemli görünüyor. Çünkü çocukluk döneminde bebeklerde hyaluronik asit miktarı derimizde çok yüksek. Zamanla miktarı azaldığı için de derimiz kurumaya, matlaşmaya başlıyor. Ve bunun sonucunda da kaybı olduğu zaman da cilt altı yağ dokusundaki kayıpla beraber yüzümüzde yavaş yavaş aşağıya doğru yer çekimine yenilmeye başlıyoruz ve sarkmalarımız başlıyor. Dolgularda en fazla kullandığımız ajanlar hyaluronik asit içerenler bunlar. Çapraz bağlı ürünler kullanılıyor. Bu çapraz bağlarda hyaluronik asite direnç kazanmasına ve çabuk yıkılmasını engelleyen ürünler ve yoğunluklarına göre de ihtiyaç olan bölgeye hangi ürünü kullanacağımızı biz tercih edip ona göre uygulamalar yapabiliyoruz. Bunun dışında bir takım diğer başka birazcık daha uzun süre kalıcı olabilecek dolgular var. Kalsiyum hidroksiapatit gibi, polidekanoik asit içeren dolgular gibi. Bu dolgular birazcık daha uzun süre kalabilir ama genellikle tercih edilen, benim de en çok tercih ettiğim ve uygulamayı daha çok sevdiğim dolgular hyaluronik asit dolgular diye adlandırabiliriz.
Hocam hyaluronik asit dediğimizde siz de söylediniz aslında çok sık duyuyoruz bunu. Bunun takviyeleri de hatta söz konusu. Bundan bahsedersek dolgu dışında bu tür takviyelerin de ayrıca kullanılması gerekiyor mu?
Yani genel olarak deriyi nemlendirmek amacıyla, cilt bakımı amacıyla bugünlerde hemen hemen tüm kozmetik ürünlerin içerisinde bir miktar hyaluronik asit var. Zaten iyi bir nemlendirici ve iyi bir su tutucu ürün. Bu su tutma kapasitesinden biz esasında yararlanıyoruz. 1 gramına baktığın zaman kendi ağırlığının neredeyse 1000 katı kadar çok büyük miktarda sıvı tutma özelliğine sahip olan bir ürün. Zaten deri altına yerleştirdiğimiz zaman da bu sıvı tutma özelliğiyle hacmi sağlıyor ve oluşturuyor. Yoksa kullandığımız ürünler çok küçük ürünler. Ve kozmetik ürünlerin içerisinde şu anda yaygın olarak yer alıyor. Oral alınımlarda ne kadar etkili olur onlar tartışılır. Kolajenle beraber daha çok alınıyorlar veya kolajen tercih ediyor hyaluronik asitten daha ziyade. Kolajenler de son yıllarda giderek moda oldu ve çok fazla kullanılan ürünler olarak karşımıza geliyor. Oral kolajen kullanımı...
Evet, özellikle ikisinin bir arada kullanıldığını çok görüyoruz.
Evet, yani oral kolajende şu anda çok moda olduğu için kısaca oraya değineyim, dolgudan belki birazcık uzaklaşacağız ama genellikle kullanan hastalara baktığımız zaman birçok kişi işte ciltte nemlenmenin artmasını bekliyor ama bu belki birazcık geri planda kalıyor. Eklem yakınmaları olanlarda %30-40 hasta mutlu oluyorlar. Bir takım hastalar, çoğu %30-40'lık kısım kolajen kullananlarda derideki nemlendirici kullanım ihtiyacının azaldığını belirtiyorlar. Çok az bir kısmında, %20'lik kısımda da deride sıkılaşma, gerginleşme daha canlı olduğunu ifade edebiliyorlar diye söyleyebilirim. Çünkü oral olarak bu ürünlerin toplam emilimleri ve hedef dokuya gitmeleri çok kolay değil. Belki amino asitlerin yoğun şekilde alınmasıyla doku tekrar bunları kullanarak yeni ürünler yapabiliyor diye ifade edebilirim.
Evet, tabii burada dolgularda amaç hani hyaluronik asit var içinde ama amaç burada yüzün sizin söylediğiniz gibi hedeflenen noktaların daha dinamik görünmesi ve bu noktalara özgü bir şey aslında. Oral olarak alındığında daha farklı bir etkisi olabiliyor diyorsunuz. Peki hocam dolgu türleri dediğimizde iki türden mi bahsediyoruz yoksa farklı türlerde söz konusu mu?
Tabii. Biraz önce bahsettiğim gibi bir hyaluronik asit geçici dolgudur. Belirli sürelerde kullanılır. Kullanıldığı alana göre etki süresi değişir. Birazcık daha uzun süre devam eden dolgular var. Ama bu uzun süreli dolgular son 5-10 yıllık dolgular. Hyaluronik asitin tarihçesine baktığımız zaman neredeyse 20 yıldan uzun süredir dolgu amacıyla kullanılıyor. Ve artık bu kadar uzun süre kullanılan bir ürünün ne biz çok aşinayız, ne sorunla karşılaşacağımızı biliyoruz. Karşımıza nasıl bir sorun çıkacağını farkındayız ürüne bağlı olanlardan. Dolayısıyla çok iyi tanıyoruz.
Diğer dolgular birazcık daha kısa süredir piyasada kullanılan dolgular. Daha uzun süre kalabilen dolgular ve bu dolgular yüzdeki her noktaya uygulanamıyor. Hyaluronik asiti istediğiniz her yere uygulayabilirsiniz ama tabii uygularken dikkat edilmesi gereken noktalar var. Özellikle hyaluronik asit uygulamalarında yüzün anatomik yapısını çok iyi bilmek gerekiyor. Yüzün anatomik yapısını bilmezseniz ileride sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle damar yapısını, beslenme yapısını bilmeniz lazım. Nerede ne kadar dikkatli olmanız gerektiğini, nerede nasıl enjeksiyon yapmanız gerektiğini iyi bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla dolgular esasında sonuç olarak baktığımızda insanların yüzlerini daha genç, daha dinamik hale getiriyor. Şöyle belki bir 5-10 yıl daha erken yaşlarda kendisini göstermesini sağlıyor, daha genç gösteriyor kişileri. Ama yaparken özellikle anatomik yapılar konusunda çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü yüzümüzün her tarafına bir takım damarlar var. Bu damarların içerisine hyaluronik asit enjeksiyonları yapılacak olursa bu durumda deride nekroz gelişebilir. Yani eğer deriyi besleyen bir damarsa bu alanlarda nekroz ve doku kayıpları karşımıza gelebilir. Tabii bunların telafisi çok zor olabilir. Veya özellikle alın gibi alanlara uygulandığı zaman göz etrafına uygulanma alanlarında ise bu durumda gözde geçici veya kalıcı görme sorunları karşımıza gelebilir. O nedenle muhakkak bunlar güzel ürünler, şu anda da çok çok yaygın kullanılan ürünler, herkesin bildiği, aşina olduğu uygulama yöntemleri. Ama muhakkak yüz anatomisini bilen hekimler tarafından uygulanmasına da özellikle özen göstermek gerekiyor. Dolgulara baktığımız zaman istersen
Evet, basında hocam bu tür haberleri zaman zaman görüyoruz. Özellikle işte dolgu uygulamalarında oluyor, botoks uygulamalarında oluyor, kalıcı dolguyla ilgili yine bunun uzmanı olmayan kişiler tarafından yapılan uygulamalarda çok ciddi sonuçları olduğunu görüyoruz. Maalesef bu tür uygulamaları da şahit oluyoruz ve bunlardan kaçınmak gerektiği konusunda da vatandaşlarımızı bir uyarı yapmış olalım. Sizin aracılığınızla mutlaka uzman olan kişiler tarafından bunların uygulanması gerekiyor. Çünkü biraz da fiyata göre, işte fiyatı uygun olduğu için ben bu kişiden uygulama aldım, bu kişiye danıştım gibi şeyleri duyuyoruz maalesef. Bunlarla ilgili de uyaralım.
tabii bir fiyat konusu demişken de esasına baktığımız zaman ülkemizde dolgu olarak adlandırdığım sırf hyaluronik asit içeren belki 30'a yakın farklı marka var.
Hı hı.
Yani bunların bir kısmı tabii çok çok ekonomik dolgular, bir kısmı da
Hı hı.
Pahalı dolgular ama yurt dışına göre ülkemizdeki dolgu uygulamaları çok çok ucuz esasında baktığımızda. Tabii dolgu seçerken de, hyaluronik asit dolguları seçerken de muhakkak dikkatli olmak gerekiyor. Açıkçası ben yıllardır dolgu uygulamaları yaparken tercih ettiğim yapı hem Avrupa Birliği Sağlık Otoriteleri tarafından onaylanmış olan dolguları, hem Amerikan FDA tarafından onaylanmış olan dolguları, CE belgesi olan dolguları kullanmaya tercih ediyorum. Tabii bunlar baktığınız zaman maliyeti bir miktar daha yüksek olan dolgular. Fakat hasta için de güvenli, uygularken benim için de güvenli olan dolgular. Çünkü içerisinde ne olduğu, nasıl olduğu garantili, test edilmiş ürünler ve hastanın da memnuniyetini her zaman sağlayacak ürünler olarak karşımıza geliyorlar bu ürünler. Bu nedenle ucuz olduğu zaman her zaman etkili mi? Evet, etkili olabilir. Özellikle akut dönemde baktığınız zaman erken dönemde sanki biraz önceki bahsettiğim onayları almış kaliteli ürünler kadar da etkili olabilir ama etki sürelerine baktığınız zaman birkaç ay sonra sizi mahcup edebilir. Tamamen etkisi ortadan kalkabilir. Bu durumda hem hastayı tabii hem de sizi üzer diye ifade edebilirim. O nedenle pahalı diye belki önce çekilebilirler hastalar fakat muhakkak bu belgelerin Avrupa Birliği FDA tarafından onaylı olup olmadığını, CE belgesinin olup olmadığını sorgulayabilirler, sorabilirler. Kutuların üzerinde zaten bu CE belgesinin varlığı yazıyor. Bu iki sağlık otoritesi tarafından da onaylanmış. Ülkemizde toplam 3 tane dolgu markası var. Markaları zikretmem burada doğru olmayacak. Onun için anamıyorum ama 30 dolgunun içerisinde sadece 3 tanesi her iki sağlık otoritesi tarafından onaylanmış kullanılabilecek dolgulardır diye ifade edebilirim.
Hocam hangi bölgelerde yaygın olarak kullanılıyor?
İsterseniz dolguların... Evet, dolgular esasına baktığınız zaman yüzün her alanına uygulanabilecek dolgular, ürünler. Alındaki çukurluklardan, çöküklüklerden kurtulmak için kullanılabilir. Badem göz dediğimiz gözün şekillendirilmesi amacıyla kullanılabilir. Yüz sarkmalarında temporal alan dediğimiz bu göz lateralindeki çukur için kullanılabilir. Bu alana dolgu yaptığımız zaman hem gözü yukarı doğru hafif kaldırır, daha zinde bir görünüşe neden olur. Hem göz kenarındaki kaz ayaklarının toparlanmasını sağlar. Hem de aşağıya doğru birazcık lifting, yukarıya doğru yüzün kaldırılması etkini sağlar. Elmacık kemiği şekillendirmek amacıyla kullanılabilir. Elmacık kemiği arka tarafa yaptığınız dolgular yine yüzün hem aşağı kısmı sarkan kısımlarını yukarı çeker, hem nazolabial çizgi dediğimiz öne doğru sarkıklıkları geriye doğru çeker. Elmacık kemiğin ön kısmına dolgular yapılabilir. Bu hacim verip daha yuvarlak, daha hoş bir görüntü sağlanmasına neden olabilir.
Aşağıya doğru inecek olursak nazolabial çizgiler derinleştiği zaman bu alanlara dolgular yapılabilir. Buradaki çizgilerin hafiflemesi sağlanabilir. Çene şekillendirmek amacıyla dolgular kullanılabilir. Çene kemiğinin köşesine, kulak ön kısmına dolgular yapılarak yine birazcık lifting etkisiyle yüzü geriye doğru çekmesi sağlanabilir. Buradaki sarkıklığı kapatmak için çenenin ön kısmına dolgular yapılabilir. Bu şekilde hem üzüntü çizgileri, marionet çizgileri dediğimiz çizgiler buradan kontrol altına alınabilir. Üst alt dudak <clears throat> oranı dengelenebilir. Çene öne doğru uzatılıp şekillendirilebilir. V şekli korunabilir. Çünkü zaman içerisinde yüzümüz ovalleşiyor, yuvarlaklaşıyor. Bu ovalleşme, yuvarlaklaşmayı kapatmak amacıyla dolgular kullanılabiliyor. Tabii burun şekillendirme amacıyla kullanılıyor. Özellikle son zamanlarda bu giderek arttı. Çünkü rinoplasti ameliyatı olmak istemeyen, korkan veya rinoplasti ameliyatı olmuş tekrar bir takım kusurları olduğunu düşünen hastalara burun dolguları yapılabiliyor. Burun dolgusuyla burun uç kısmı kaldırılabiliyor. Burunda kemer varsa onlar düzeltilebiliyor, şekillendirilebiliyor. Veya hafif asimetri varsa o asimetriler dengelenip yapılabiliyor. Tabii dudak dolgusu yapılıyor beraberinde. Dudaklardaki şekillendirme, hacim kazandırma daha iyi bir görünüm için yapılabiliyor. Göz altlarına dolgular kullanılabiliyor. Özellikle göz altlarındaki oluşan çukurlar için gözaltı dolgular yapılabiliyor. Zaman zaman ışıltı, pırıltı dolguları gibi isimlendirmeler de bunlara verilebiliyor. Baktığımız zaman esasında dolguları kullanırken hepsi bu tanımladığım alanlara yapılan dolgular, fakat bazen farklı farklı isimlerle bunlar anılabiliyor. Tabii dolgular bunun dışında sadece yüzde mi kullanılıyor? Hayır, yüz ve çene bölgesinde kullanmıyoruz, alında kullanmıyoruz. Aynı zamanda el gençleştirme amacıyla da dolgular kullanılabiliyor. Çünkü insanlar özellikle görünümlerine özen veriyorlar, yüzlerine daha çok önem veriyorlar. Bunun için botokslar, dolgular yaptırıyorlar. Bazen ip uygulamalarıyla askılar yapabiliyoruz. Daha genç, daha iyi görünsün diye hastalarımız yüze çalışırken el bölgesini veya dekolte veya ne denir, boyun bölgesini unutmamak lazım. Çünkü bu alanlarda yüzdeki alanlar toparladığı zaman yaşımızı ele verecek alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Sonuç olarak baktığımız zaman dolguları
Bir bütün olarak yansıtılması gerekiyor değil mi hocam? Yani bir uygulama yapılıyorsa bu bütünlüğü bozmamalı.
tabii hastaya zaten tabii bütüncül yaklaşmak çok önemli. Bir de tabii dolgularla yaparken insanın yüz yapısını değiştirebiliyorsunuz. Benim özellikle istediğim veya olmasını arzu ettiğim yapı, hastaların da birçoğunun arzu ettiği yapı, kendi özellikleri değişmeden aynı kendisine benzer şekilde kalmak. Çünkü Zaman zaman televizyonlara veya magazin gazetelerine baktığımız zaman birbirine benzer aynı özellikleri taşıyan yüz yapıları görüyoruz. Bu doğru bir şey değil. Kişinin gerekiyorsa belki bir 5-10 yıl önceki fotoğrafına bakıp nasıl görünüyor? Nasıl bir yüz yapısı varmış? Ona bakmak ve ona göre yaklaşmakta fayda var. Çünkü bu şekilde yaptığınız zaman kişiyi değiştirmeden kendi özellikleriyle korursunuz. Diğer türlü Ayşe, Fatma, Hatice hepsi birbirine benzer insanlar haline geliyor. Bu da çok hoş bir görüntü oluşturmuyor. Dolayısıyla kişinin ihtiyacına göre nerede ihtiyacı varsa daha önceki yüz yapısının özellikleri de belki değerlendirilerek uygulamalar yapmakta fayda var. Dolgunun bir de güzel tarafı hastayla beraber aynı anda uygulama esnasında görüşerek de uygulamalar yapabiliyorsunuz. Genellikle uygulama yaparken hastalara diyelim elmacık kemiğine bir tarafa dolgu yap diyoruz. Uygulamaları ben yapıyorum, şekillendiriyoruz yapıyı. Sonra aynayı verip hastaya gösteriyorum. Bu kadar nasıl, yeterli mi sizin için? Bence şu anda iyiyse kendi görüşümü iletiyorum. Kendi görüşünü de hastanın alıyoruz. Dolayısıyla ikimiz hastayla beraber karar vererek uygulama yapmayı tercih ediyorum ben. Çünkü benim beğenim önemli değil. Hastanın kendisini aynada nasıl gördüğü ve hastanın kendisinin beğenisi çok daha önemli. Tabii bu uygulamayı yaparken de hastanın beğenisi önemli derken egzajere olabilecek çok aşırı uygulamalardan da muhakkak kaçınmak gerekiyor. Çünkü bu sefer de sokağa çıktığınız zaman hastanın bazen vücut dismorfik bozukluğu dediğimiz algı bozuklukları olabilir, istemleri çok çok fazla olabilir. Hekimin görevi burada da bir miktar ona fren olmak, daha iyi görünecek noktada durmasını sağlamaya çalışmak olmalı. Böyle geçmişte birkaç hastam olmuştur. Onlarla hep görüşürken birazcık isterseniz burada duralım, bu kadar yeterli, daha sonra gerekirse değerlendiririz gibi yapılarla onu anlatmaya çalışırız. Sonra da çekilen fotoğrafları birlikte tartışırken doğru olanın ne olduğu, aşırıya kaçmaması gerektiği konusunda ifadeler kullanırız ama bazen hastalar tabii bundan mutlu olmayıp başka bir yere gidip yaptırabilirler bunu ama o şekildeki bir görüntü benim hoşuma gitmediği için ben aşırı uygulamalardan mümkün olduğunca kaçınmaya, olabildiğince de hastanın ihtiyacını yerine koymaya çalışmayı tercih ediyorum.
Burada hastanın 5-10 yıl öncesine dönmesi aslında değil mi amaçlanan? Hem yani tabii şöyle, eğer vücutta ciddi bozukluklar varsa bunları düzeltmek ama onun dışında kendini daha genç, daha dinamik hissetmesini sağlamak dolgu uygulamalarıyla.
Tabii tüm dermokozmetik uygulamalarla esasında amaç o. Hepimiz çünkü güzel görünmek istiyoruz. Hepimiz daha iyi görünmek istiyoruz. Hepimiz zinde görünmek istiyoruz. Hepimiz daha genç görünmek istiyoruz. Çünkü gençlik güzel bir şey.
Yer çekimine yenilmemiş olarak görünmek istiyoruz. Yüzümüzün daha üçgen şekilde görünmesini istiyoruz. Dolayısıyla zaten dermokozmetik uygulamaları biz bu amaçla yapıyoruz. Derinin daha iyi, cildinin kalitesi olması amacıyla kullanıyoruz. Tabii burada dolgular sadece hacim vermiyor veya yüzü şekillendirmiyor. Aynı zamanda yüzün nemlenmesini de sağlıyor. Derinin de kalitesini bir miktar artmasını sağlıyor. Dolayısıyla sadece hacim vermiş veya şekillendirmiş olmuyoruz. İleride bu dolgu kullanan alanlarda hasta nemlendirici daha az kullanma ihtiyacı duyacak. Bakımını yaparken daha rahat edecektir. Dolayısıyla dolguların bize ikinci bir
Hocam kalıcılık. Buyurun hocam.
kalıcılık yani kalıcılık süresini isterseniz sorunuza devam edelim. Sonra gerekiyorsa döneriz o kısma.
Evet, kalıcılıkla ilgili de sormak istiyorum. Ne kadar süre kalıyor burada? Kişinin cilt yapısına göre elbette değişiyordur ama söyleyecekleriniz neler?
Kalıcılık süresine baktığımız zaman esasında dolgularda kabaca bir range verebiliriz. Tüm bu alanlar için bir süre verebiliriz. 6 ayla 1,5-2 yıl kadar bir süredir diyebiliriz. Ama baktığımız zaman bölgeden bölgeye dolguların kalıcılık süreleri değişebilir. Hareketsiz olan bölgelerde dolguların kalıcı süreleri daha fazladır. Bir de kullandığınız dolgunun özelliği de önemli. Başlangıçta konuşurken demiştim, aralarında çapraz bağlar oluşturuluyor bu hyaluronik asitlerle, gücünü bunlar belirliyor demiştik. Tabii ince olan dudak gibi alanlarda veya gözaltı gibi alanlarda sert kalın dolgular kullanamazsınız. İnce yumuşak dolgular kullanmanız gerekir. Dokuyla uyumu daha rahat olsun diye. Dolayısıyla dudak gibi çok hareketli olan bir bölgedeki kullandığınız dolgu belki bir miktar daha erken dönebilir. Ama gözaltı gibi veya kemik üzerine uyguladığınız sert kalın dolgular kullanıyorsanız onların hacimleri, kalıcılıkları daha fazla olabilir. Bir de tabii kalıcılık
Hocam uygulama için... Ha, evet, buyurun.
süresini etkileyen bir takım faktörler de var. Şimdi genellikle biz de ekonomik nedenlerle çok az miktarlarda dolgu kullanıyoruz. Bu az miktarlarda dolgular kullandığımız zaman da oradaki miktarı vücudumuzdaki kendi enzimlerimiz hyaluronik asit yapısında olduğu için hyaluronidaz dediğimiz enzimler var. Bu hyaluronidaz enzimi bunun yıkımını sağlayabiliyor. Eğer siz yüze ihtiyaç olan alanlara yeteri kadar yeterli hacimde dolgu uygulayacak olursanız bu durumda az az uyguladığınız dolgular çok daha kısa sürede vücut tarafından yok edilirken tabii yüksek miktardaki uygulanan dolgular da daha kalıcı hale gelebiliyor. Bunun için yurt dışında uygulamalara baktığımız zaman bazen yüze komple yüz alanına uygulanan 25-30 tane birden dolgu uygulanabiliyor tek seansta. Tabii bu 25-30 tane dolgu uyguladığınız zaman çok harika bir görüntü elde edebiliyorsunuz.
Tabii bu uygulamada biz hep eleştiriyorduk, bu kadar dolgu neden kullanıyorsunuz diye bu eğiticilere konuştuğumuz zaman gösterdiği slaytlar çok hoşuma gitmişti orada. Bir yıl sonra baktığınız zaman bir miktar değişiklik var, evet, ama çok fazla değil. Hala hastanın yüzü çok fresh ve genç görünüyor. 2 yıl sonra baktığınız zaman hala etkinin devam ettiğini görüyorsunuz. 3 yıl sonra bile etkiyi gösteren yapı karşımıza çıkıyor ki bunu bir takım görüntüleme yöntemleriyle MR'la dolgunun olduğu gösterilebilir. Dolgunun olduğu hala görülüyor. Dolayısıyla yüksek hacimli uygulamalarda dolgunun süresi, kalıcılık süresi uzuyor diye ifade edebiliriz. Kullandığınız hacimle de bir miktar ilgili.
Hocam son olarak da tamam, yayınımızın da sonuna geliyoruz. Son olarak da aslında mevsim seçimini de sormak istiyorum. Çünkü kış aylarında uygulanır mı, yaz aylarında doğru bir mevsim söz konusu mu?
Yani dolgu uygulamalar için mevsim gözetmeye hiç gerek yok. Çünkü uygulamalar çok basit uygulamalar. Deriye zarar verecek, renk etkileyecek bir uygulama değil. Dolayısıyla yaz, kış ne zaman istenirse uygulamalar yapılabilir. Ama uygulama sırasında tabii enjektörle özellikle uygulamalar yaptığınız zaman kanama riski vardır. Özel bir günü varsa 2 gün öncesinde dolgu yapmayı tercih etmem. Çünkü olur %1-2, en fazla %5 civarında deride kanama riski vardır. Hastayı mutsuz etmeye gerek yok. O özel gününden sonra belki yapmak gerekebilir veya o programından 15 gün öncesinde yapılacak olursa deride oluşabilecek morlukları da engellemiş oluruz. Ve bu şekilde rahatlıkla kullanmasını dolguyu sağlayabiliriz. Sadece dikkat edebileceğimiz bu olabilir. Bunun dışında tabii başlangıçta uygulama yöntemlerine dikkat etmek, iyi kişiler tarafından uygulanması gerektiğini söyledik. Eli alışık kişiler tarafından uygulanması ve anatomiyi bilen kişiler tarafından uygulanması gerekir. Çünkü anatomiyi bilmediğiniz zaman ciddi komplikasyonlarla, dolgu uygulamalarıyla karşılaşabilirsiniz. Bunlar da başınızı ciddi şekilde ağrıtabilir. O nedenle her zaman yıllardır dolgu uygulamama rağmen her uygularken aynı özeni, aynı dikkati göstermeye çalışıyoruz ki aman başımıza bir sorun gelmesin. Tabii burada bizim başımıza bir sorun gelmezken hastanın da başına bir sorun gelmesin, mutsuz olmasın çabasıyla bunu yapmaya çalışıyoruz. Hala zaman zaman yaparken sırtımızdan terler döktüğümüz oluyor. Acaba mı endişesiyle baktıklarımız oluyor. O nedenle bilen bir kişi tabii korkarak yapıyor, endişeyle yapıyor, daha özenli yapmaya çalışıyor. O nedenle muhakkak bilen kişiler, anatomiyi bilen kişiler tarafından yapılmasına özen göstermekte fayda var. Çünkü bu uygulamalar o kadar masum uygulamalar değiller, ciddi uygulamalar ve ciddi sorunlarla karşılaşabiliriz. Buna özellikle dikkat etmek gerektiğini tekrar vurgulamak isterim. Dolayısıyla zaman sorunu yok. Yaz, kış, mevsim fark etmiyor. Her zaman uygulanabilir dolgular.
Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için. Başka bir programda da yine farklı yöntemleri sizinle konuşacağız. Çok teşekkürler.
Seve seve tekrar başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiler, iyi günler.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün yüz gençleştirici uygulamalardan dolgu uygulamalarını konuştuk. Ne zaman uygulanır, kimlere uygulanır, nasıl uygulanmalı, kalıcılığı nasıl ve bununla ilgili dikkat edilmesi gerekenler neler? Bu soruları sordum konuğumuza. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Dermatoloji Bölümünden Doçent Doktor Hamdi Özcan'dı. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.